Ağlamak çözüm değil, ağlamak bir fayda değil. Elimden bir nebze.
Muhammed, Alsu, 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 aferin, aferin, aferin. Tamam.
Birazdan çıkartacağız.
1, 2, 3.
İyilik önce kalplerde başlayan, daha sonra etrafı sarmalayan güzel bir koku gibidir. Hem kendine hem de çevrene yapılmış en iyi armağandır iyilik. İşte bu duyguyu yaşayanlar birer birer yola koyulmuşlardı. Duyulmaya, görülmeye en ihtiyaç olduğu vakitte çıka geldi gönüllü kahramanlar. Tek amaçları hiç tanımadıkları insanların gözlerindeki o korkuyu azaltmak, yanınızdayız demekti.
Sen hangi kitapları istiyorsun? Söyle, ben o kitapların hepsini buraya yığarım.
Ben yarım kalp atıyorum sana.
<laughs>
Ben Havva Aydanur Ertuğrul, Antalya 112 biriminde çalışıyorum. Bekarım, bir oğlum var. Antalya Manavgat'ta yaşıyorum. Sağlık teknisyenliğinin yanında bir de okuma grubu yönetiyorum. Kitap okuyordum. Önce başım dönüyor zannettim. Sonra avizelerin de hareket ettiğini fark edince deprem olduğunu fark ettim. Kahramanmaraş merkezli bir depremi Antalya Manavgat'tan hissettim. Oğlumu uyandırdım. O odanın içinde güvenli bir alana çektim. Kanepenin yanında bir masamız var. Onun altına geçtik. Depremin geçmesini bekledik.
Görünmez kahramanlar aslında hep aramızda. İçinde iyilik ve merhamet taşıyan gönüller, yıkıcı depremin ardından biz de varız dedi. Arkalarında aileleri, akıllarındaysa yardıma muhtaç depremzedeler vardı.
Hangi deprem bölgesi olursa olsun gönüllüyüm dedim. Ben göreve gittim. Annemler çocuğuma baktılar.
Şu anda deprem oluyor. Bina altlarından uzaklaşın.
Filmleri aratmayan o soğuk ve uzun gece, yüreğe sığmayan sahnelere gebe oldu. Deprem kulaklarda en acı çığlık ve yakarışlarla kaldı.
Biz yola çıktığımızda Hatay'ın bu kadar kötü olduğunu bilmiyorduk. Buraya gelip de akşam saat 5.30-6 civarı girdik buraya. O ortamı gördüğümüzde sandığımızdan çok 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 daha kötüymüş dedik. Çünkü ne bir sokak var gezilebilecek, telefonlar çekmiyor, büyük bir kaos ortamı var, yağmur yağıyor, İnsanların kucaklarında yaralıları, kaos var. Çünkü müdahale etmesi gereken kişiler de depremzede. 112 müdahale etmesi lazım, o da depremzede.
Allah'a şükürler olsun.
İlk gelen 4 günlük ekip yatak, yemek, hiçbir şeysiz burada sadece çalıştı. Yani kimse uyumadı. Biz şöyle çalıştık mesela ekip arkadaşımla. Vakaya giderken o kullandı, dönüşte ben kullandım sürücü dinlensin diye. Çünkü sürücü dinlensin ki bir dahaki vakayı taşıyabilsin. 4 gün bir insan uyumadan yapamaz ama arka sedye boşken sen dinlen dedim. Dönüşlerde birbirimizi dinlendirerek 4 gün hareket ettik. Bir enkazdan biri çıkarılıyor ya, ekip 3 kişi. Ama 4 kişi lazım taşımak için mesela. O bir kişi işte milletten çıkıyor. Evet, biz onu 3 kişi de taşırız ama o 4 kişi sadece bir kişi olmuyor işte. O esnada bizim için güç oluyor, kuvvet oluyor.
Birlikten kuvvet doğmuştu. Kahramanlar yapabileceklerinin en iyisini yaptılar. Menfaatsiz bir çabaydı onlarınki. Zaten insanı insan yapan da bu duygular değil miydi?
Burada bir süre depremde para geçmedi. Paranla dahi yapamayacağım bir sürü şey vardı. Milyon dolarların da olsa yapamayacağım bir sürü şey vardı. O yüzden para değil önemli olan, insanları mutlu edecek olan. Bunu insanlar zaten bir kavrasalar hayatları çok çok daha güzel olur. Parayla çözülmeyen bir sürü şey var. Sevgisizliği parayla çözemiyorsun, mutsuzluğu parayla çözemiyorsun. Sevdiğin birini milyon dolarların da olsa geri getiremiyorsun öldükten sonra.
En karanlık günlerde güneş oldular sofralara. Çadırlarda sadece ekmekler paylaşılmadı. Acılarda katık oldu bir kaşık çorbaya. Her şeye rağmen ağızlardan dualar eksilmedi.
Depremden beri buradayım. Çadırlarda çok mutlu sofralarda yemek yedim. Depremzede bu insanlar evlerini kaybettiler, evlerinin altından enkazdan çıktılar. Ama hepsinin ağzında tek bir cümle var. Çocuklarım yanımda, annem babam ölmedi, şükürler olsun. Bu sofrada birlikteyiz ya bize yeter.
Hatay'da arama kurtarma çalışmalarının 69. saatinde kurtarıldı 19 yaşındaki Gürkan Öztürk. Sağlıklıydı ama hayalleri ve hedefleri enkaz altında kalmıştı.
Üçüncü günde 100. Yıl Caddesi'ndeki enkazlar için görevlendirildi Gürkan'ı almaya. Enkazın içine biz de girmiştik bu kez. Biz içindeyken bir deprem daha oldu. Birçok kişi geri indi falan. Biz böyle Gürkan'ı orada bırakmak istemedik. Ne sivil savunma ekipleri ne biz. Orada bırakmadan Gürkan'ı aldık. Annesiyle buluşturduk. Sonra ambulansa aldık.
Enkazda en çok neyin kaldığına üzüldün?
İlk başta her şey yıkıldı ya, ben dedim aha mahvolduk. Kitaplara yazık oldu çünkü YKS 5 ay kaldı. Benim tüm kitaplarım gitti. Onu üzüldüm. Ve kıyafetlerim de kıyafeti boş ver. O kitaplar lazım bana sadece.
Sen hangi kitapları istiyorsun?
Bana
Söyle, ben o kitapların hepsini buraya yığarım.
sen yarım kalp atıyorum sana. O orijinal.
Hayat onun için devam ediyordu. Hayalleri de. Etrafında olanlardan habersizce tek bir isteği oldu, kitapları.
Gürkan enkaz altındaydı 63 saattir. Yani Gürkan dışarıdaki felaketin büyüklüğünden haberdar değildi. Herkes böyle bazen şey diyor, Gürkan niye kitap sordu diyor. Çünkü Gürkan bir tek kendini enkaz altında sanıyordu. Gürkan dışarıdaki olayların farkında değil, telefon çekmiyor, telefonu yok yanında, karanlık bir ortamda enkaz altında kaldı o çocuk. Biz durumunu sorarken ben dedi kitaplarıma çok üzüldüm dedi. Sınava çalışmak için bu eve gelmiştim dedi. Gürkan'ın orası dedesinin evi, ailesinin evi değil. Sonra ben de merak etme dedim.
Ben o kitapların hepsini buraya yığarım.
Sen yarım kalp atıyorum sana.
Ama o videoyu izleten gerçekten umut oldu. Yeşerten umut, oradaki sohbet, sohbetin doğallığı oldu o videoyu. O videoyu iyi ki yüklemişim.
Tüm TYT AYT branş denemeleri lazım bana.
Hangisi?
TYT AYT tüm branş denemeleri.
TYT, AYT, tüm branş denemeleri.
Sayısal ama.
Arkadaşlar duyuruyorum. Enkaz altında kalma rekorunu kıran Gürkan 19 yaşında üniversiteye hazırlanıyor ve kitap desteği istiyor. Gönderin. Tamam mı?
O video sayesinde birçok çocuğa kitap gönderdik. İlk kez bir afette, ilk kez bir depremde, selde, bugüne kadar hiçbir felakette kitap da lazım denilmemişti. Bu kez bu felakette ihtiyaç listesine kitap da eklendi. Elbette temel problemimiz barınma, çadırdı. Zaten kitabı da onların yanında destekledik. Ama ben şunu düşünüyorum, bu ülke okumak zorunda. Ülkem okuyor demek zorundayız. Eğer kitap okursak kolonu kesilmiş bir evde oturmayacağımızı biliriz.
İnsanoğlu yaşanılan o felakette dersini almıştı. Belki de birçoğunun hayata bakışını değiştirdi deprem. Öncelik verilen kavramları bir kez daha düşündürdü.
Ben kimseye küsmem, kimseyle kavga etmemeye özen gösteririm. Böyle biriyle küs kalmam, çözmeye çalışırım. Dedim doğruymuş çünkü sabahının olmayacağı bir hayatı yaşıyoruz belki de. Üçüncü gün Sahra'dan bir teyze alıyorduk. Kızımı dün gece dedi çok, çok daha fazla öptüm dedi, özlemişim diye dedi. İyi ki çok öpmüşüm dedi.
Yıkıcı afet herkes için zordu. Ancak bir çocuğa nasıl anlatılırdı bu yaşanılanlar? Gözlerdeki korku nasıl silinirdi? Cansız bedenlerle saatlerce enkaz altında kalan çocukların mucizevi kurtuluşları unutulabilir miydi?
33. saate kadar ben daha böyle dik duruyordum. Hiç ağlamamıştım, hiç duygusallaşmamıştım. Çünkü işimin gereği de duygusallığımı da korumam gerekiyordu. Çocuğa yanında kim vardı dedim, babamın ölüsü dedi. Ama o çocuğun babamın ölüsüyle konuştum, sıkılmadım demesi beni o an gerçekten çok etkiledi. Yani 12 yaşında bir çocuk için 33 saat boyunca babasının ölüsüyle konuştuğunu bilmek. Ve çocuk şey dedi, babam ilk an öldü beni almaya gelirken dedi. Bir genç kız, annem hayatta olsaydı ona anlatırdım yaramın iyileşmediğini dedi. Annesi depremde vefat etmiş. Ben ölen her vatandaşa sanki can bağım varmışçasına üzülüyorum. Bir yakınımı kaybettim mi? Evet, kaybettim diye biliyorum o yüzden.
İyilik içinde birçok anlam barındırır. Karşılık beklemeden mutlu etmenin yoludur iyilik. Günümüz dünyasında belki de unutulmaya yüz tutmuştu. Ancak azınlıkta da olsa hala bir yerlerde filizleniyordu.
Yardım sadece eşya yardımı değil. Bu insanlar bir çadırda 30 kişi uyuduklarını birilerine anlatmak istiyorlar. Gerçekten istiyorlar. O sarsıntıdan nasıl kaçtıklarını da birilerine anlatmak istiyorlar. Ben bu insanlara iyilik yaptığım sürece daha mutluyum. Ben 18 yıldır insanlara yardım ediyorum. Hayat kurtarmaya çalışıyorum. Bunu maaşlı iş olarak yapıyordum ben bugüne kadar. Şimdi hiçbir beklenti içinde olmadan iyilik yapmanın kıymetini anladım.
Ülke ağır sınavlardan geçti. 6 Şubat depremi de o sınavlardan biriydi. Memleket olarak en büyük dayanışma örneği gösterildi. Kimi çocuk kumbarasındaki paraları gönderdi, kimi de çektiği son emekli aylığını.
Bana yardım malzemesi getirin dedim. Benim karavanımı Manavgatlı halk doldurdu. Kefen koyan oldu, tansiyon aleti koyan oldu, pansuman malzemesi koyan oldu, bahçesinden kurduğu zeytini koyan oldu, tarhana çorbasını koyan oldu. Karavanımı tıka basa doldurdular. Sonra ben 6. gün geldim, Hatay'ın köylerine tek tek gitmeye başladım. Bu ülke çok yardımsevermiş. Yani sahaya gelen yardımları düşünüyorum. Herkes elinde avucunda ne varsa göndermiş. Bir şekilde buradaki insanlara kol kanat germişler. Unutamayacağım her köşe başında bir çorba dağıtılması. Çorba çok değerli bir şeymiş. Depremde öğrendim. Her köşe başında bir belediye, bir kurum, bir dernek 3 çeşit, 4 çeşit yemek çıkarıyordu. Buradaki personele, buradaki insana. 4 ev tuzla buz, biri dimdik ayakta. O deprem ona deprem değil miydi? Demek ki o sağlam yapılmış. İskenderun'da bir tane müteahhitin 19 tane binası yıkılıyor. 19 tane bir tane sitesi yıkılmıyor. Yıkılmayan sitesinde kendisi oturuyor. Daha net gözlerle bakmamız gerektiğine ve sorgulamamız gerektiğine inanıyorum. Kolonu kesilmiş binalarda oturmasınlar. Öncelikle onu söyleyeyim. En temel fark ettiğimiz cadde üzeri olan, altında dükkan olan binalar çok fazla yıkıldı. Belli ki dükkan açmak için kolon kesmişler, binanın statiğini değiştirmişler.
Ne çok hayatlar söndü, enkaz altında hayalleriyle. Ne çok çocuk annesiz, babasız kaldı. O soğuk günlerde sıcak bir çorbaya ihtiyaç duyuldu. Burun kıvrılan montun ne kadar kıymetli olduğu anlaşıldı.
Yakınlarımızı kaybettik, sevdiklerimizi kaybettik. En önemlisi de hayallerimiz belki de enkaz altında kaldı. Ama yeni hayaller kurmak zorundayız. Güneş yeniden doğacak demek zorundayız. Çünkü hayat devam ediyor bir şekilde.
Depremin 3. ve 4. günü akşam artık buraya yardım tırları yağmaya başladı. Gelmeye demiyorum. Biz isteyince tek yürek olabilen bir memleketiz. Gerçekten bu enkazın altından hep birlikte kalkmayı da isteyeceğiz ve biz bu enkazın altından hep birlikte kalkacağız.
Kahramanmaraş merkezli deprem, saniyeler içinde hayatı durma noktasına getirdi. Devletin gücüyle bir milletin canhıraş mücadelesi, büyük yıkımın etkisini azaltabilmişti.
Yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Ben gidiyorum, tamam. Ve zihinlerden silinmeyecek kahramanlık hikayeleri doğmuştu. Onlardan biri de depremin kahraman kadın arama kurtarma gönüllüsü, 26 yaşındaki Hacer Atlas'tı.
Bizzat kurtarılma operasyonunda ortak olduğum 14 kişi Maraş depreminde.
Asrın felaketinde sahada yer alan arama kurtarma ekipleri, afetten etkilenen illerde görev aldı ve çok sayıda kişiyi enkazdan sağ çıkardı. Diğer yandan gönüllülerse gece gündüz demeden ellerinden gelen çabayı gösterdi.
Ankara'daydım, evdeydim. Çantamı hazırlamıştım, okula gidecektik. Ailem haber etti. O şekilde uyandığımda hani direkt böyle zaten baktığımda derecesi çok yüksek olduğu için sadece çantamdaki malzemeleri değiştirip okul malzemeleri bırakarak enkazda çalışabileceğim malzemeleri koyarak hani direkt yola çıktım. Ve Maraş'a doğru hani merkez üssü olduğu için oraya doğru hareket etmeye başladım. Haberlerde gördüğünüz o duygusal süreci çok ikinci kişi olarak ya da üçüncü kanal olarak hissedebiliyorsunuz. Ama orada bizzat birinci kanaldan bunu yaşamak daha farklı tabii. Yıkım çok çok büyük. Bunu kıyaslayabileceğimiz bir afet yok. Çünkü çok ciddi anlamda büyük bir afet. Duygusal olarak da farklı ama çalışma olarak tabii ki hani biraz soğukkanlı olduğum için direkt ne yapabiliriz, ne yapmamız gerekiyor sorusuna odaklanıp ne yapmamız gerekiyorsa ona odaklandık.
Akla gelen ilk soru soruldu. Ne yapılabilirdi? Kollar sıvandı, ancak bir felaketti bu ve kitaplardaki bilgiler yetersiz kalabilirdi.
Bugün bizim kitaplarda okuduğumuz bilgiyle sahanın bize sunduğu bilgi aynı olmuyor. Onun için sürekli güncel tutmak, tatbikatlar yapmak, kendimizi geliştirmek, bu konuda neler oluyor, dünyadaki diğer ülkeler nasıl çalışmalar yürütüyor, Örnek alabileceğimiz insanlarla birlikte çalışmak, bunlar bizi daha iyi bir sürece götürecektir diye düşünüyorum. Benim de bu kendi adıma burada öğrendiğim çok fazla deneyimler oldu. Hani iyi anlamda da kötü anlamda da. Hani iyi anlamda düşündüğümde ülkemizde hani bu çalışmayı yapabilecek böyle bir afet olabildiğinde yürütebilecek o ekibin içinde bir birey olmak benim için önemli. Fakat yeterli mi? Hayır değil. Her gün, her an öğrenmeye devam edeceğiz.
Mucizeler bir bir gerçekleşmeye başladı. Depremin 11. gününde bir kurtuluş haberi geldi. Kahramanmaraş'taki Atabey Apartmanı'nın enkazında iş makinesiyle çalışan ekipler molozların arasından ses duydu. Madencilerin domuz damı yöntemiyle ulaştıkları 17 yaşındaki Aleyna Ölmez 248 saat sonra sağ çıkarıldı.
Onu bulmuşlardı, ayağını bulmuşlardı orada çalışan işçiler, madenciler ve işçi arkadaşlar. Sonra bizden teknik destek istediler arama kurtarmacılardan. Oraya işte Jack'la birlikte ben vardım. İlk müdahalesini hani biz yapmış olduk. İlk böyle çıkaracağımız zaman hani zaten böyle şeyin altındaydı, betonun altındaydı. Böyle ayağından dolayı ileri doğru ilerliyorduk ve orada bir ayak daha gördük, bir çocuk ayağı. Şey diye düşündük, hani bir kadın mı erkek mi bunu bilmiyorduk. Fakat başka bir çocuğun ayaklarını da görünce şey diye düşündük, herhalde çocuğuna sarılan bir baba ya da bir baba gibi düşündük. Yani niye öyle düşündük bilmiyorum. Bir yandan çalışmaya devam ediyorduk. Sonrasında böyle dedik ya okey, hani ilerledikçe dedik tamam bu bir kadın. Ve işte böyle biz onun üzerinden böyle kitaplar falan vardı zaten, böyle masayla kitap ve sandalyenin arasında böyle bir boşluk oluşmuş. İşte böyle onları çektikçe böyle bir yandan herhalde canını acıtmış olabiliriz o esnada. Şey dedi mesela, hani başım ağrıyor, ilk kurduğu cümle buydu. Sonra işte şey dedim, hani nasılsınız diye seslendim. Zaten o an yüz teması kuramıyorduk, sadece sesli bir temas vardı. Sonra şey hani dedik bir kadın var, bir anda seviniyorduk zaten. O da şey dedi, ben hani Aleyna ben dedi, hani ben 17 yaşındayım, hani kendisi bu ilk bu konuştuğumuz diyalog buydu. Ama ilk kurduğu cümle şeydi, başımın ağrıması, başımı acıtıyorsunuz gibi bir cümle kurmuştu. Sonra zaten hani orayı boşalttık, o alanlardaki malzemeleri çıkardık. Bir yandan zaten UMKE'yi çağırdık, hani biz çalışmaya devam ederken ayağından serum taktılar. Ondan sonra orayı çıkarttıktan sonra artık hani UMKE'ye verdik. Bir kadın geldi böyle genç, böyle yani 35'li bilmiyorum, hani o genç bir anne. Bana dedi ki onu çıkardınız dedi, benim kızım enkazda, onu çıkarın dedi böyle. Benim kızımı da çıkarın, hani onu çıkardığınız, bir canlı çıkardığınıza göre onu da çıkarın dedi. Sonra dedi ki kızım 17 yaşında, ben dedim 17 yaşında dedim. Dedi ki Aleyna Ölmez. Dedim evet, Aleyna Ölmez'i çıkardık.
Sağlam çıktı.
Aleyna, Aleyna. Tamam ben yanım. Aleyna.
Hayatımda ben sarılmayı çok seviyorum insanlara. Ama hayatımda beni bu kadar sıkı sarılan hiçbir ana denk gelmemiştim. Annesi o an çığlıklarla hani buna inanmamıştı. Yani bir anda inanıyordu, çocuğumu bulun, canlı çıkarın diyen insan o kadar çok sıkı sarılmıştı ki çok kemiklerimin şuralarını böyle herhalde kıracak kemiklerimi diye düşündüm. Ve çığlık çığlığa bağırmaya başladı. İşte benim kızım, hani kızımı mı çıkardınız? Evet diyorum, hani senin kızın. O anlar zaten çok farklıydı böyle. Çığlık çığlığa böyle bağıran, sarılan size bir anne. Ve ona dedim ki hani evet, hani ambulansta çocuğunuzu görebilirsiniz. Çünkü ambulans müdahalesi yapılıyordu. O an işte böyle ambulansa aldılar zaten, bir kapıda görüşmesi yaptı. Sonra tekrar geldi ve bana dedi ki benim oğlum içeride. Oğlumu da çıkarın. 8-9 yaşında sanırım oğlu. Ama aslında şöyleydi, biz Aleyna'yı alırken kardeşiyle birlikte oradan çıkardık ve kardeşi maalesef ki hayatını kaybetmişti. Küçüktü zaten, yan yana bir şekilde böyle şeyde. Kaskatı bir vücut ama bir yandan canlı ve sıcacık olan bir vücut. Hani annesine o an söyleyemiyorsunuz hani aslında onu çıkardık enkazda, hani onu da birazdan çıkaracağız diyemiyorsunuz. Çünkü çok mutluydu. Ona dedik evet hani oğlunuzu da çıkaracağız falan. Sonra beni tuttu mesela, babaannesiydi ya da anneannesi, yani işte büyük olan büyüklerinden birinin yanına götürdü, işte çocuğumuzu çıkardılar diye. Onların sarılmaları, ağlamaları ve bilmiyorum hani hayatımda yaşadığım en tuhaf anlardan birisiydi onlar. O insanlara dediğim gibi o çocuklarına kavuşma anları. Bir yanda mesela bir anne için çok zor. Çünkü belki ben tekrardan hani o süreç bitince kendi enkazıma döndüm çalışmam gerektiği için. Ama hani biraz sonra da hani diğer çocuğunu maalesef hayatını kaybetmiş bir şekilde alacak mesela.
İnsanlar daha gördüklerinin şokunu atlatamamışken, sevdiklerinin kaybıyla yüz yüze geldiler. Gerçekler ne kadar acı da olsa, yüzleşmek en zoruydu.
Üçüncü günde bir hanımefendiyi arıyorduk. Yani eşi bulamamıştı. Sonra bize dedi ki yani benim eşim aslında ikinci depremde bu arada bu oluyor. Birinci depremde dışarı çıkıyorlar. Hazır bir şekilde çantalarını hazırlayıp çıkıyorlar. Fakat içeride kedisini unutuyor hanımefendi. Sonra beyefendi üçüncü gün geldi. Ya eşimi dışarıda gördük biz ikinci depremde dedi. Ama ulaşamıyoruz çünkü telefonla internette de iletişim kuramamışlar. Hani acaba dedi hani buralarda baksanız dedi belki hani bir ihtimal. Çünkü hani yaşadığına dair düşünmüş 3 gün boyunca. Sonra böyle kapının önünde böyle dedik ya biz diğer kapının içerisine bir girelim falan derken orayı bir böyle temizlemeye başladık. Sonra baktık orada bir ceset var. İşte bir kadın. Sonra biz onu çıkardık. Çıkardığımızda baktık böyle çantasında bir kimlik var. İsmini şu an hatırlamıyorum. İşte dedik yani tamam bulduk. O arada sesleniyoruz, akrabalarına sesleniyoruz. Hani tabii öyle birisi yok, hani oradakiler de yok. Sonra abi dedik ya bir bakabilir miyim dedi. Biz de tabii buyurun dedik. Baktı böyle. Oh dedi, Yasemin değilmiş dedi mesela.
Çok sevindi böyle. O zaten bunlar dakikalar içinde oluyor. Böyle tekrar böyle geri çekildi falan. İşte biz o arada paketledik tabii, böyle çıkardık. İşte sonra çünkü bir de üstünde kimlik çıktı ya çantada. Biz diyoruz işte Ayşe Hanım herhalde diyor, bekliyoruz, öyle düşünüyoruz. Sonra beklerken orada böyle cenaze aracını falan tekrardan böyle birkaç dakika geçti. Bu arada ceset orada bekliyor. İşte başında biz teslim etmek için ben bekliyordum. Bir de bir abimiz vardı. Sonra tekrar geldi. Ya dedi ben tekrar bir bakabilir miyim dedi. Çünkü bir süreden sonra bazı cesetler tanınmayabilir. Tekrar böyle bir baktı böyle. Anlamaya çalıştı falan böyle. Sonra bir anda orada başladı. Dedi ki bu Yasemin dedi. Eşini o an tanıdı. İlk baktığında tanıyamamıştı ve hani o an böyle şey demişti. Oh Yasemin değil. Mesela o kurduğu anki şeyler farklıydı. Sonra orada mesela o adam bizim yanımızda böyle bir anda yıkıldı. Yani o şey benim için çok zor oldu böyle. Aşırı şey bir süreçti. Çünkü az önce çok sevinen bir adam şimdi bir anda dünyanın böyle her şeyini kaybetmiş bir insana dönüştü falan. Sonra biz kendisine işte sorduk hani çünkü gidecek, hani kediyi almak ister misiniz? Çünkü eşiniz sonuçta bu kediyi almak için ikinci defa enkaza girdi. Demek ki onun için çok çok kıymetli. Fakat istemedi. Şey dedi hani ben hatırlayacağım hani bunu sürekli olumsuz anlamda. Mesela kabul etmedi. Garip bir duygu enkazda çalışmak. Yani birazdan ağlıyorsunuz, biraz sonra mutlusunuz. Çünkü biraz sonra canlı çıkarıyorsunuz mesela. Böyle o anki ortama bir festival alanına dönüyor. Bütün herkes böyle, bilmiyorum, tuhaf bir duygu.
Yarının planları yapılırken nasıl da alt üst olabiliyor her şey. Bilmediğin, tanımadığın bir sabaha uyanmak kimi kaygılandırmaz ki? Hayata yeniden başlamak gibi depremden kurtulabilmek.
Ben 99 depremini yaşayan bir ailenin çocuğuyum. Babam da depremzede olan bir insan hani o dönemlerde. Şimdi dolayısıyla hani Sakarya'da bu süreci yaşayan ailelerin çocukları 10 yıl sonra, 15 yıl sonra çoğu zaten arama kurtarmacı pozisyonuna geliyor. Çünkü büyük kayıplar vererek, bunu hayatlarında geçirerek maalesef bilinçli bir şekilde yetişiyorlar. Daha fazla kayıp vermeden hepimizin bu bilinci taşıması gerekiyor. Yani artık hani hepimizin evinde bu deprem olabilir. Biz neler yapabiliriz? Öncesinde neler yapabiliriz? Olduğunda neler yapabiliriz? Sonrasında neler yapabiliriz?
Her şeyin maddi kaygı olmadığını gösterdi bize gönüllü kahramanlarımız. Yapılan sonsuz fedakarlığın karşılığı nasıl ödenirdi? Ne yapılsa azdı onlar için.
Dünyada aslında bize ait olduğunu hissettiğimiz hiçbir şey bize ait değil. Ve onlar zaten önceden yoktu. Hani onlar bizde bir belki emanet diyebilirsiniz buna, belki bir araç diyebilirsiniz. Bize ait değil. Biz birçok şeyi sahiplenen ve bize aitmiş gibi davranan varlıklarız.
Can bile Allah'ın insanoğluna emanetiyken neyin telaşına düşülmüştü? Alınan dersler ağırdı. İnsanlığı kendine getiren, değer yargıları sorgulatan bu deprem unutulmamalıydı.
O hayatta kalan insanların sonrasında size anlattığı şeylerden birisi şu oluyor. Böyle olacağını bilseydim daha iyi davranırdım. Böyle olacağını bilseydim daha çok ziyaret ederdim. Böyle olacağını bilseydim daha çok görüşürdüm. Neden bu pişmanlıkları yaşıyoruz? Çünkü zamanımızı insanlarla güzel geçirmiyoruz. Hayatımızdaki insanlara kıymetli bir şekilde geçirmiyoruz.
Belki de sınavların en ağırını yaşattı büyük felaket. Ancak bir millet dünyaya ders verircesine birlik olma ruhunu aşıladı. Elbette yaralar kabuk bağlayacaktı. Yüreklere düşen ateş zamanla dinecekti. Ama yaşananlar hafızalardan silinmeyecekti. Kalbinin sesini dinleyen iyilik elçileri bir yerlerde var oldukça gönül bağı daha da güçlenecekti.